15. soru. İnnel vakte cüz'un minel hayati bel innehu yusavi el umre lakinne boşluk muhaddedun. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdaki kelimelerden hangisi en uygun şekilde tamamlar? Arkadaşlar bu tarz sorularda sakın komple cümleyi anlamaya çalışmayın. Zaman kaybetmiş olursunuz. Peki ne yapmak lazım? Lakin neyi gördüyseniz, yani bakın dikkat edin, şeddeli bir nunla bitmiş. Lakin neyi görmüşseniz buradan sonra gelecek olan kelimenin bir özelliğinin olması lazım. Nedir o? Bunlar biliyorsunuz inne ve kardeşleri. İnne, enne, lakinne gibi ifadeler ne yapıyorlardı? Kendilerinden sonra gelen ismi nasb ederler. Nasb. Yani irabını harekeyle alıyorsa son harfin harekesi fetha olur. Ama tek fetha olur ama çift fetha olur. Yani nekra veya marife olma durumuna göre. Eğer irabını harfle alıyorsa mansupluk neyi gerektiriyorsa o olur. Yani mesela ani ile biten bir ikilse eyniye dönüşür. Une ile biten bir çoğulsa iğneye dönüşür gibi. Yani mansup olması lazım. Bakıyoruz şimdi buraya el-umru diye bir ifade, el-umr, el-umre, el-umri, el-hayatu, el-vaktu gibi ifadeler var. Hangisi mansup, yani hangisi nasb edilmiş? Bizim onu bulmamız direkt soruyu çözmemizi sağlayacaktır. El-umru mansup yani nasb değildir. Neden? Nereden anladık? Sondaki ötreden. Sonda ötre varsa bu merfu demektir. Halbuki bize mansup yani nasb edilmiş lazım. Mansup nasb edilmiş demek. A şıkkını dolayısıyla eledik. B bakalım, el-umre. Fetha var sonunda, evet. El-umri bu mecrur yapılmış, sonu cer olmuş. Eledik. El-hayatu merfu olmuş, eledik. El-vaktu merfu olmuş, eledik. Bakın kelimelerin anlamlarını bilmeniz hiç gerekmiyor. El-umre sonundaki fethadan dolayı kendisini ele verdi. Nasb olması gerektiğini biliyorsanız eğer lakinneden sonra gelen ismin bu soruyu şak diye çözersiniz. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı.